Merhabalar, benim ismim Dilnaz Saypidinova, Kırgızistan vatandaşıyım. Aslen Uygur Türküyüm. KırşehirAhiEvranÜniversitesi'nde 2019 yılında Uluslararası İlişkiler Bölümü Yüksek Lisans Programı'ndan mezun olmuştum. Ve orada yıllar içerisinde eğitim sürecinde birçok aktif faaliyetlere katılmıştım. Bu faaliyetleri düzelten ve orada bizi tanıtma şansımızı gösteren üniversitemize Dış İlişkiler Ofisi ve Kardeş Ülkeler Topluluğu'na çok minnettarım. Var olun, sağ olun.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Abdülhasib. Pakistanlıyım. 2014'ten beri Türkiye'deyim. Fen bilgisi öğretmenliğinden mezun oldum ve şu an fizik bölümünde yüksek lisans yapıyorum. KırşehirAhi Evran Üniversitesi'de uluslararası öğrenci olarak çok değerli ve çok güzel zamanlar geçti. Özellikle mezuniyet törenimizde yerel kıyafetlerle katılarak çok güzel ve unutulmaz bir anı bıraktırdım. O anı size uluslararası öğrenci olarak yaşatmak için çok emek harcayıp çalışan, bugüne kadar üzerimde emeği geçen tüm hocalarıma çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Bayramgül Bahtiyarova, memleketim Türkmenistan. 2017 yılında Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi'nde okula başladım. Benim de ilk başta zorluk çektiklerim oldu. Mesela bölüm kazandığımda bölümle ilgili hiçbir şey bilmiyordum, anlamıyordum. Ortama uyum sağlamakta, iletişim kurmakta çoğunlukla zorluk çektiklerim oldu. Zamanla ben bu engellerimi aştım ve arkadaşlarım bana, sınıf arkadaşlarım bana çok yardımcı oldular. Bana samimiyetle, merhametle yaklaştılar. Beni sen yabancısın diye beni itmediler. Onlara buradan çok teşekkür ederim. Böylelikle alıştım, uyum sağladım ve 4 senem geçmiş oldu. Yeni gelecek arkadaşlarıma tavsiyem mesleğinde, kariyerinde kendini gerçekleştirmeye ve geliştirmeye üniversite zamanından başlamalarını öneriyorum. Ve bu gelecekte kendileri için yararlı olacağını düşünüyorum. Buradan arkadaşlarıma okulunda, hayatında başarılar diliyorum. Umarım beklediğiniz hedeflere ulaşabilirsiniz. Başka da UDF hocalarıma, arkadaşlarıma ve bana yardım eden herkese çok teşekkür ederim.
Merhaba, ismim Abdülaziz. Burkina Fasoluyum. Ahi Evran Üniversitesi'nde okumaktayım. Burada gerçekten bizleri kardeşleri olarak dertlerimizi ve üzüntülerimizi her zaman paylaşan Dış İlişkiler Ofisi'nin başkanı olan Erman Hoca ve bütün ekibine teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Bizim için değerli bir hocadır. Yeri ayrıdır bizde. Söyledikleriyle bizlere umut veren, yaptıklarıyla bize örnek veren bir hocamızdır. O yüzden burada ne kadar teşekkür etsem de yetersizdir. Ama yine ben teşekkür etmek istiyorum. Teşekkür ederim hocam. Kalbimizdesiniz.
So hello guys, hello again. So first of all, I need to introduce myself. My name is Farah Adisa and I'm from Malaysia. I'm the only Malaysian in Ahi Evran University, and Alhamdulillah, thank God I managed to graduate for after so long. <laughs> So I'm studying, I was a math student, I'm studying mathematics, and so I want to share, like, not, okay, I wouldn't say a memory. I have like a thousand of memories during my studies in Ahi Evran University. So there's like, oh my god, there's a lot of memories. It's just uncountable. So, but one first I want to highlight here. Okay, there's a professor, and then a professor of mine, he always advised us, çalışmıyorsanız olmuyor. So this quote, if you didn't study, it's not going to work it. It's not going to work it. And it's true, it's not going to work it. So then I used that quote for me to aim 3 and 0 and above. So thanks God, I got it. I mean, alhamdulillah, I got it. So, just want to advise you guys, if whoever see this video, I know you guys are still studying, so let's just study. Yes. Okay. And then the second point I want to share was in Italy. So I went to Italy for Erasmus and I'm studying there for like half a year. Okay, I want to, since I'm alone in Turkey and also in Italy, I'm the only Malaysian there, and being in very different country, different culture, different food, and it's really hard to adapt with environment, the surrounding, the people. But I want to thank all of you, my friends, my professor, my housemate, my roommate, everyone that I know. I want to thank all of you. Like, you guys helped me to adapt with the environment. You guys helped me to settle down, especially the community, the UDEF community. You guys help a lot. I don't know how to describe it. It's like, thank you so much. Like, thank you so, so, so much. Like, your kindness will not be forgotten. I mean, Southeast Asian friend from Thailand, and then other country, foreign country, Turkmenistan, Kyrgyzstan, Pakistani friends, you guys are all the best. And then thank you so much. And before I end this video, yeah, I'm sending hi all the way from Malaysia. Okay, so bye bye.